Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Derslerde, vaazlarda sık sık kadın kıyafeti giymesin erkek, erkek kıyafeti giymesin kadın deniyor. Bunun bir ölçüsü var mı? Var tabii. Bir mendile varıncaya kadar, koldaki saate varıncaya kadar her şey kadın için farklı üretiliyor, erkek için farklı üretiliyor. Çorap bile kadın için farklı üretiliyor, erkek için farklı üretiliyor. Üretimi erkek içindir veya kadın içindir dendiğinde erkeğin kıyafeti, kadının kıyafeti de belli olmuş oluyor. Erkek mağazalarında satılan kıyafeti kadın giydiğinde, kadın mağazasında, kadın reyonunda satılan kıyafeti erkek giydiğinde caiz olmayan bir işi yapmış olur. Saatten, çoraptan, gömlekten, cekete varıncaya kadar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.